Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine sizlere oldukça faydalı, sağlık açısından hem de zayıflamamız açısından çok güzel bir besinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, öncelikle besinimizi sizlere şöyle göstereyim. Bu elma marmelatı, yani elma pekmezi de diyebiliriz buna sevgili arkadaşlar. Sadece elmadan hiçbir şekilde katkı maddesi olmayan, içerisinde şeker olmayan, sadece elma ile mayhoş bir tadı olan pekmez bu arkadaşlar. Bazıları elma marmelatı diyor, pekmez de diyor. Biz pekmez diyelim. Şimdi şöyle bir kasemizin içerisine gördüğünüz gibi ben hazırladım. Aşağı yukarı şöyle 2 tatlı kaşığı kadar diyelim. Şimdi bu elma pekmezimizin içerisine şöyle koyalım. Birkaç damla limon. Şöyle 5-6 damla limonumuzu damlatacağız. Bu hem balgam söktürüyor sevgili arkadaşlar. Gribe, öksürüğe çok iyi geliyor. Bunu çocuklarınıza da verebilirsiniz. Bu şekilde çocuklarınıza mesela sabah okula giderken şöyle bir tatlı kaşığı bu şekilde hazırlayıp verebilirsiniz. Elma pekmezi her yerde bulunur arkadaşlar. Biz bunu köyden alıyoruz. Doğaldır. Dediğim gibi hiçbir şekilde şeker bile yok içerisinde. Çok mayhoş bir tadı var. Şimdi limonla daha da bir mayhoşlaştı. Şeker hastaları da bunu tüketebiliyor sevgili arkadaşlar. Özellikle diyabet hastaları. Bu şekilde gün içerisinde ya da sabah aç karnına tüketildiğinde hem kemikleri güçlendiriyor, balgam söktürüyor, öksürüğe iyi geliyor, bağırsakları çalıştırıyor, kabızlığa çok iyi geliyor. Zayıflamaya yardımcı oluyor arkadaşlar. Zaten elmayı biliyorsunuz. Elmanın her şekilde diyetisyenlerin de önerdiği elma her şekliyle zayıflamamıza yardımcı oluyor. Bu da onlardan bir tanesi. Dediğim gibi sıfır şeker olduğu için bunu diyet için kullanabiliriz. Bunun elmanın pekmezini. Çok fazla koymaya gerek yok. 2 tatlı kaşığın içerisine 3-4 damla limonu sıktıktan sonra çok güzel bir tadı oluyor. Denemenizi tavsiye ederim sevgili arkadaşlarım. Gerçekten hem sağlık için hem de zayıflamamıza yardımcı olacak bir karışım oldu bu. Hadi bakalım bugünden başlayın. Dediğim gibi kendiniz de çocuklarınız da yaşlılarınız da rahatlıkla tüketebilir. Çünkü içerisinde sıfır şeker var. Şeker hastaları da yiyebilir sevgili arkadaşlarım.